Bakıyorum. Müdür müdür müdür. Aha.
Evet.
Uh-oh.
Müze alt geliyor. Müze alt geliyor. Müze geliyor. Müze.
Lady Kara. Dostum ya bunun da canı az. Ne demek sıkıntı yok lan.
Sıkıntı yoksa sıkıntı var demektir oğlum. O yüzden sıkıntı yok. Metin abi YouTube'daki son videomu izlemek ister misin?
İzleyeceğim.
<laughs> Like atmak ister misin?
Şu anda yayındayım.
İstersen abone de olabilirsin.
Aha.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Merhaba.
Aa, canlı mıyız?
yine bu sefer takım arkadaşlarımızla beraber olacağız.
Yo.
Ben Deniz Metin Halis Civerek, Efe
Ben çıkacağım ama.
Merhaba.
Türk ve Alperen Günay'la beraber oyun oynayacağız.
Merhaba. Oo long.
Şu an onlar benden önce girdikleri için bu arada hepinizi kandili mübarek olsun.
Aynen. Kendinizi mübarek olsun.
Amin.
Benden önce girdikleri için şu an onları bekliyorum.
Bir el kaldı, alırız.
Bitsin, bitsin. Ondan sonra size güzel bir video izletmek istiyoruz inşallah.
Bitti zaten. Bitti, geliyoruz.
Aldık aldık. Bitti.
Ah, tamam. Evet, tamam.
Yoldayız yoldayız.
Arkadaşlar YouTube Alperen Günay. Teşekkürler.
Ha, bu arada beğenip beğenip abone olmayı lütfen unutmayın.
YouTube İhsan Türk video atmıyorum ama siz abone olun. Oğlum bildiğin tarçını yedim az önce lan.
<laughs> Niye?
Aa, kandil simiti geldi.
Dibinde kalmış.
24 saatliğine ağla gelmiş.
Bu 6 abone olmuş. Ne abone mi oldum bana?
Yo, ben daha izlemedim.
Aa bir tane abone gelmiş.
Sadrazam kasası. Oy, 5 adet kuantum garantili deste çıktı beyler.
Battle Pass yıldızı 1.
Bu güzel. Çok iyi.
Açalım aç. Açıyorum Johnny'ye bak, açıyorum bak. Bak efsane geldi, güzel. FNF'la kuantum. Bu ben vardı ama olsun.
Battle Pass ne ya?
Hadi M4'e ver. M4. Oh, çıktı lan. Al.
Helal verdi.
Haydi bir tane oğlum.
Metin abi biz şey değil, sana davet ediyorum şimdi.
Tamam.
Ya bu ne oğlum, 40 kale ne ya? Şaka mısın?
Neyse.
Bunu açalım. Yani idare eder.
Ben like atayım Metin abi. Tamamdır.
Ve evet. Hazreti Destroyer ve Tyson'la beraber
Lanet olur.
uçuyoruz. Ben hazırı verdim arkadaşlar.
Bir saniye M4'üm.
O 12 görüntülenme olmuş.
A'dayız, B'deyiz, her yerdeyiz, tamam mı? Ona göre.
Ben Adana'dayım.
Tamam. Ben de şuradayım.
Verdim hazırları.
Ben orada burada orada burada şuradayım.
Ben ama bilmiyorum.
Mavi, ben mavi boncuk neredeyse oradayım.
Burada mı abi boncuk? Tam benim sağ tarafım.
Diyorsun.
Aynen öyle.
Mavi boncuk benim karşımda. Nasıl?
Ailemizin biyolojik soy ağacını çizdiğimizde birkaç kişinin heterozigot.
<laughs> Oğlum sus ya. Bir de bugün biyoloji dersi.
<laughs> Ne?
Aynen biyoloji öğretmenimiz gibi konuştun. Onun da ses tonu öyle.
<laughs> Evet. <clears throat> Evet. O zaman gece rüyana Taner Hoca girsin.
Ne olur.
<laughs> Alperen Aslan'ım. <laughs> Tövbe ya.
Dolabın içi.
<laughs> O da var.
<laughs> Devamı Orhan Gazi Hap.
Bu arada sizin bir oyun attı mı? He tamam attı. Beni şimdi attı.
Evet.
İnşallah bu camı havaya atacağım, kırılmaz.
<laughs> Dene de sonra babanlar için
<laughs> Sonra babamla camdan aşağı atsın. Ben bu ışığı kapadım. Niye açıldı? Aynen kardeşim. Düş. Düş ki. Allah. Selamünaleyküm Müslümin cemaat.
Yarın sabah kahvaltıda bu canlı yayın özetini izlerim.
Aleykümselam.
Yarın sabah kahvaltıda bir adet kimya, bir adet fizik, bir adet matematik.
Dur, ders programı merak ettim de oyun başlayacak. 5 minut nerede?
Oğlum sizin dersler başlamadı mı zaten? Ders programı derken?
Bomba bölgelerini koru.
Ben A'dayım.
Ben B'deyim.
Tamam, sesim gelmiyor. Tamam Efe, biz B taktiğimizi tutturalım.
Selamünaleyküm.
Hop. Oğlum altın kuantumun güzelliği ya.
Hangi silahta Efe o?
M4.
A1 mi 68?
M460. Bombaladılar bu arada.
Sen alırsın orayı. Desteğe gelebilirim.
Aslanım buradan geçen. Şu an gözükmüyorlar. Kafama vurdu. Canı çok az kanka. Girdi B'ye. Helal.
Hangisinin canı az?
3 kişi. <laughs> O vurduğun canı azdı.
B'deler mi?
2 kişi işte B'deler. Evet girdiler. Aha. Aldı. O nasıl silah lan?
Bomba kuruldu.
Yapma be.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
O sen ısınamadın ya. Isınmadan girdin ya, ısınırsın şimdi.
Aynen.
Evet o da var.
Aynen.
Çetem sen çift ekran mı yapıyorsun?
Alabilir bu arada.
Chat'e nasıl bakıyorsun?
Aldı.
Nasıl?
Chat'e nasıl bakıyorsun?
Vurulunca.
Telefon var yanında.
<laughs>
Nasıl?
Vurulunca vurulunca.
Telefon yok mu yanında?
Hayır hayır.
Ben öyle biliyorum.
Yo telefondan da bakıyorum, bilgisayardan da.
Telefondan mı bakıyorsun, bilgisayardan mı? Hı.
Ve?
Baksana.
Abi.
Gladio kazandı.
Peki neden kanka? Hani bunun bir felsefi bir
<laughs> Harbi oğlum niye öyle bir şey yaptın?
Bomba bölgelerini koru.
açıklaması olmalı ya.
Bomba bölgelerini korumayacağım lan.
B'ye gidiyorum. B'ye gidiyorum. B'ye gidiyorum. B'ye gidiyorum. Açılın.
Ben de B'ye gidiyorum.
Müze bende, müze bende. Biri şuraya geçsin, biri şurada kalsın.
Tamam.
Tamam, İkiniz de müze tutun bence çünkü müzeden geliyorlar.
Ben
Müzeyi sisleyebilirim. Bana sisle dediğinizde sisliyorum.
Hop long öldü, ben de hemen A dönüyorum. Mid size emanet arkadaşlar.
Bombaladılar. Of, of. Bana sıktı biraz.
Öldüm arkadaşlar. Müzeden.
Helal olsun. Nerede öldün sen?
Efe kontumu çok iyi bu.
Bu kim lan?
Bu öldürdü beni.
Oh!
Başınasın.
Müze altta işte. Köprü altına gidiyor.
Biz boşuna basıyoruz ya.
Helal.
Helal olsun.
A'da iki kişi var.
A'da iki kişi dostum.
Bomba kuruldu.
Ya dostum senin o burnunu yalayayım.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
O ne demek lan İğrenç?
Hayal etsene senin burnunu böyle.
İyi. Ne var büyük anne? Hayır, mısır gevreği değil ya.
Aa, bir daha doğurma beni.
Evet tamam. Tamam şu an. Bir tanesi melek. Evet sol kanattan yukarı doğru çıkıyor başladı.
Lan be, çukura gitmiş ya.
Gladio kazandı.
Çukurda kestiler mükemmel bir şekilde ama olsun.
Bomba bölgelerini koru.
Tamam ben mesela A'ya gideyim, A tutalım. Siz ikiniz B'ye gidin, ben bu adamlarla
Ben B'ye gidiyorum. B'de müze tutuyorum.
Ben A'dayım.
Ulan iyi ki.
Ha vurursun. Vurursun, salla salla, belki vurursun.
Efe gel. Rush basma Efe basma gel. Efe basma.
İstedim kanka tamam. Sakin ol, basmadım.
Ufak reklamları yapayım canlı yayında da.
Alperen orada.
Yuh! Müzede.
Oh.
Sol tarafta.
Müzede.
Sol tarafta.
Short'tan gidiyorum. Short'tan gelebilir mi acaba?
Girdi müzeye.
Efe midden de gidiyorlar oğlum.
Ya A gidiyor kanka.
Bunlar bence bunlar 5 kişi değil.
Gladio kazandı.
Alper.
Kanka.
Ne oldu?
Metin abi bence şu an canlı yayını kapatmalısın.
Bomba bölgelerini koru.
Çünkü 10-0 yeniyor.
Niye soğuk suyla aldın?
Bir de bunu alırsak bak zümrüt oluyorum ha.
Ne yapabilirim?
Hadi. Alalım B'ye gidiyorum.
Al, bak senin için oynayacağım bak.
Ha şey bu arada
Şu an tam senin.
özel teklif geldi ya.
Sal abi.
Ha.
O özel teklifi bir ara haftaya tekrardan alır mısın?
Ama ben oradan geçene kadar yani süründüm ya. Bombaladılar bu arada.
Senin için hiçbir şey yapamıyorum.
Kırık tutacağım.
Şu an canlı yayındayım, bilmiyorum.
Açacağım.
Ya abicim ya. Kolumu kaşıyordum ya.
Sen namazını kıl, duanı et.
Geliyor işte oradan gelecek. Kapıya bak sen bence.
Namazımı kılacağım. Ondan sonra gelirim.
A gidiyor olabilirler burada.
Kapıyı kapat.
Bomba kuruldu.
A geldi. A'da koşuyorum.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Tek başınasın.
Müzede enişte müze sağ tarafa bak enişte. Helal.
Aa!
Gladio kazandı.
Oha lan. Evet 4-0. İnşallah farka gitmez çünkü.
Bomba bölgelerini koru.
<clears throat> A gidiyorum.
Ben müzeden adamların base'ine yürüyeceğim.
Biri müze alt tutsun aslında.
Adamlar
Ya basma. Basma gel basma. Efe basma. Basma gel.
Yenge mi? Ne diyorsun oğlum?
Abi basma. Oğlum aklım karışıyor. Biriniz oynuyor, bir diğeriniz oynuyor. Beynim yanıyor. Sana o <laughs> oynamıyor.
<laughs> Halı sahada zula oynamadı.
Onu diyecektim de komik. Metin abi mid geliyor.
B'ye girdi.
B'deysen eğer.
B'ye girdi.
Kim sıkıyor lan?
Efe, bir short git karşına adam çıkacak.
Yo yok.
Bomba kuruldu.
Short'tan git mid'e.
Oğlum ben mi körüm? Yok.
Short'tan mid'e git.
Short'tan mid'e gidiyorum.
Eline silah al, adam çıkacak.
Biri bana sıktı ama. Kanka burada öyle biri yok.
Adam M3 almış. Yani ne diyeyim? Akıl sağlığına dua edeyim. Başka ne yapayım yani?
Ya lanet olsun ya. 10 kişilerde.
Ya Allah'ım şuna bakın ya.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Ben sniper falan sandım.
Ben de şimdi fark ettim.
Taarruz falan sandım. Bir baktım pompa.
Ayda. Zula dondu beyler.
No.
Ne yaptı?
Dondu.
Geri gelebilecek mi?
Abi niye? Geleceğim geleceğim.
İnşallah. Seni de mi attı? Efe?
Yok biz oyundayız. Seni bekliyoruz. Yo.
Tamam.
Geleceğim geleceğim dedin ya. Ben de attı sandım ama korktum.
Hı?
2 saniye kalp krizi geçirdim.
<laughs>
Arkadaşlar yayınımız